Doğum sırasında vajina daraltma ameliyatı yapılabilir mi? En sık gelen sorulardan bir tanesi de bize bu. Hocam doğumum sırasında vajinamı da daraltır mısın? Şimdi bu konuya birazcık farklı yaklaşmak lazım. Şöyle ki gebelik sırasında vücutta biliyorsunuz ki bir takım hormonal değişimler yaşıyoruz. Bu hormonal değişimler ise çeşitli fizyolojik değişimler izliyor. Özellikle de doğum sırasında rahim ağzı açılır, vajinal kanal genişler. Doğum sırasında bu dokular aşırı derecede ödemlenirler. Doğum sonrası süreçte de bu genişlik ve bu ödem bir süre aslında devam ediyor. Lohusalık dediğimiz süreçte bunların geri çekilmesinin olduğu dönem aslında. Bu süreçte vajinanın kalıcı olarak ne kadar genişlediğini tespit etmek aslında kesinlikle mümkün değil. Dolayısıyla da hastanın ihtiyacının olmadığı ölçüde bir daraltma işlemi yapılmış olabilir. Eğer aynı seansta vajina daraltma yapılacaksa. Üstelik dokuların hassas bir dönemde olması da ameliyat sonrası iyileşme sürecini aynı zamanda olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden doğum yapmış olan bireylere en az 3 ay boyunca vajinoplasti ameliyatı için beklemelerini tavsiye ederiz. Doğum sırasında vajina daraltma ameliyatı veya benzer bir genital estetik operasyonu yapılmasını kısacası önermiyoruz. Bunun için en az 3 ay beklemeniz gerekiyor.